Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz E Tv Türkiye'ye. Günlerdir, haftalardır, hatta aylardır emeklilerin sesini duyurmaya çalışıyoruz. Emekliler büyük bir miting talep ediyorlardı. Biz de buradan ETV Türkiye'den sürekli olarak bu mitingin ne zaman yapılacağını Özgür Özel'e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'e sormaya çalışıyorduk. Gündemde tutmaya çalışıyorduk ve tabii ki her zaman olduğu gibi yine sesimizi duyurabildik. Hep söylüyorum, bir yerde ne kadar çok gürültü çıkarsa herkesin kafası da o tarafa döner diye siyasetin yönünü, siyasetin kafasını da bize çevirmemiz için büyük bir gürültü çıkarmamız lazım ve mücadeleyi güçlü bir sesle sürdürmemiz lazım diye. İşte bu mücadeleye, bu sese Özgür Özel cevap verdi. Büyük emekli mitinginin tarihini açıkladı. Şimdi birazdan paylaşacağım sizlerle. Özgür Özel'den tabii ki hani seçim öncesinde bunun sözünü vermişti ama son süreçte çok fazla böyle özellikle birkaç haftadır çok fazla gündeme getirmeyince emekli konusunu ve mitingini emekliler bu konuda kaygılanmaya ve tepki göstermeye başladılar. Söz verdiniz, ne zaman yapacaksınız diye işte bu açıklama geldi. Emekliler için tarihi bir gün olabilir gerçekten de. Eğer yeterli katılım olursa, yüz binlerce kişi eğer o meydanda, o alanda olursa gerçekten de bu miting, büyük emekli mitingi Türkiye'yi seçime götürebilir. Emekliler kendi kaderini yeniden kendileri belirleyebilirler. O yüzden son derece önemli bir tarih, son derece tarihi bir gün olacak bu miting. Cumhuriyet Halk Partisi'nin düzenleyeceği miting arkadaşlar. Aynı zamanda ilginç bir nokta daha var. Bir miting daha var emekliler için. Bunu da paylaşacağım sizlerle. O miting ne zaman, kim düzenliyor, kim açıkladı diye. İlginç bir hafta olacak o hafta bizim için. Paylaşacağım. Önce Özgür Özel'e bir kulak verelim. Özgür Özel çok detaylı bir şekilde emeklilerin, çalışanların, asgari ücretlilerin sorunlarına değindi ve isyan ediyoruz dedi ve meydanlara çağırdı emeklileri. Bakalım ne zaman?
Bu memlekette vergilerin %76'sı, yani 4 lira verginin 3 lirası dolaylı vergilerden alınıyor. Yani fabrikatörle işçisi aynı vergi ödüyor aynı ürünü alınca. Oysa ki çok kazananın gelirinden çok, az kazananın az, hiç kazanmayanın hiç vergi vermemesi lazım. Bunun için bu adaletsizliğe isyan ediyoruz. Ve vergilerin %75'i dolaylı vergiyle alınıyorken doğrudan vergilik %25'in de %15'lik kısmı çalışanların maaşından doğrudan kesilerek alınıyor. Geriye sadece 10 liralık verginin 1 lirasını gerçekten kazançtan verilen, beyannameyle verilen vergiler oluşturuyor. Bu kadar zengin, bu kadar patron, bu kadar holding toplam verginin onda birini verirken bu kadar işçi, bu kadar memur, bu kadar çiftçi, bu kadar yoksul %90'ını veriyor. Bu adaletsiz düzene isyan ediyoruz, isyan ediyoruz, isyan ediyoruz. Ve şimdi yüksek enflasyon 4 ayda maaşları eritip kuşa çevirdi. Dar gelirlinin, emeklinin, asgari ücretlinin enflasyonu körüklediği zannı temelsiz bir zandır. Bir hedef saptırmadır. Kemeri hep yoksullara sıktırmaktır. Yılbaşında 17.002 lira olan asgari ücret şu ana kadar TÜİK verilerine göre, ne demek TÜİK? Tayyip'i üzmeyen istatistik kurumu. TÜİK verilerine göre %18 yıprandı. Ve 3182 lirası buhar oldu. Emekli maaşı Aralık sonunda 1 Ocak'taki 10.000 lira 1872 lira kaybetti. Yani bugünkü 10.000 lira o günkü 8.200 lira oldu. Ve artık eğer enflasyon düzeltmesi yapılsa asgari ücretin bugün 21.800 lira olması lazım. Ama birileri enflasyon düzeltmesi yapmamaktan, emeklinin durumunu iyileştirmemekten, çünkü para bulamamaktan şikayet ediyorlar, bahane ediyorlar ve emeklinin sesini duymuyorlar. Biz bütün bir kampanya boyunca emeklilere dedik ki bizimle olun, yanımızda olun, sesinizi duyuracağız. Koştular geldiler. Rize'de de geldiler. Antalya'da da geldiler. Tekirdağ'da da geldiler. Türkiye'nin dört bir yanında, Kilis'te de bizimle oldular, Gaziantep'te de. Ankara'da da toplandılar, İzmir'in Menderes'inde de. Şimdi o emeklileri unutmuş değiliz. Şimdi onlarla birlikte olma zamanıdır. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi olarak bütün emeklileri ve onlara destek vermek isteyen herkesi 26 Mayıs Pazar günü Ankara'daki büyük emekli mitingine davet ediyorum. Büyük emekli mitingine.
Örgütlerimizle orada olacağız. Emeklilerin yanında olacağız. Emeklilere söz verdik. Onlar yıllarca bu memlekete hizmet ettiler. Alın teri döktüler. Göz nuru döktüler. Dirsek çürüttüler. Nasırlı elleriyle hizmet ettiler. Şimdi onları unutamayız. Herkes bir gün emekli olacak. Emeklinin hakkını Cumhuriyet Halk Partisi alacak.
Evet, Özgür Özel büyük emekli mitinginin tarihini açıkladı. 26 Mayıs'ta Ankara'da gerçekleşecek büyük emekli mitingi. Bu arada Demokrat Parti de açıkladı biliyorsunuz. Bir emekli mitingi gerçekleştireceklerini söylediler Ankara'da. Onlar da 25 Mayıs'ta yapacaklar. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir gün öncesinde bir miting gerçekleştirecekler. Tabii bu da <laughs> enteresan bir durum açıkçası. 2 gün üst üste emekli mitingi gerçekleşmiş olacak. Ancak şunu söyleyeyim ki şimdi çok uzun zamandır yaptığımız yayınlarda sürekli emekli mitingi talebinizi dile getiriyorsunuz. Sürekli bir bu büyüyerek ve çoğalarak devam ediyor. Miting istiyoruz, miting istiyoruz diye. Bakın videonun başında söyledim. Bu tarihi bir gün olabilir emekliler için. Hem Türkiye'nin hem kendilerinin kaderini değiştirebilecekleri bir gün olabilir 26 Mayıs'taki Büyük Ankara mitingi. Çünkü baktığınız zaman eğer o meydanda yüz binlerce kişi toplanırsa, yüz binlerce kişi aynı anda aynı şeyi haykırırsa iktidarın buna duyarsız kalması, sessiz kalması artık pek mümkün olamayacak. Aynı zamanda bu mitingde yine yeterli kalabalık olursa bir erken seçim daha çok konuşulmaya başlanacak Türkiye'de ve belki de emeklilerin bu büyük mitingi bir erken seçimi bile getirecek diyebiliriz. Tabii ki takip ediyor olacağız ama Özgür Özel'in bu çağrısı son derece önemli. Söz vermiş olduğu gibi 26 Mayıs'ta bu mitingi gerçekleştirecek. Tüm Türkiye'den de bir katılım olması bekleniyor açıkçası. Detayları ve ayrıntıları paylaşacak Cumhuriyet Halk Partisi. Bununla ilgili sorularınız var biliyorum. Nasıl gelebiliriz, nasıl ulaşabiliriz gibi. Bunlarla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi'nde mutlaka bir örgütlenmesi olacaktır ve bu detayları paylaşacaklardır. Bizler de sizinle tabii ki paylaşacağız. O yüzden E Tv Türkiye'ye abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen.